elli gün suyu var denilen İstanbul'da elhamdülillah çile çektik ama susuzluk çekmedik. Müsaade eder misiniz? Anlatacağım. Bakın bin doksan dört içerisinde beş yüz kilometre su şebekesi döşedik. Bunların bir kısmı değişimdir. Tabii tüm ülkelerde beş kilometre ile on beş kilometre arasında değişen rehabilite, yenileme, ayrıca bir de yeni ilave kurulan, yani gecekondu bölgeleri dahil olmak üzere buralardaki şebeke olmak üzere yaklaşık beş yüz kilometre şebeke döşedik. Yani duktil boru denilen, evet, ishalatı döşedik.
Yani temiz suyun getirdiği şeyden bahsediyorsunuz. Benim elimde sizin bin dokuz yüz doksan dört çalışma raporunuz var.
Şimdi bakın kardeşim, sözümü kesmeyin, ben şunu bitireyim.
Ama sizin söylediğiniz şeylere benim karşılık vermem lazım ki bu bir monolog halinden çıksın, diyaloğa dönüşsün Sayın Başkan.
O zaman buyurun siz konuşun.
Estağfurullah, hayır, ben soru sormam gerekiyor ki siz bana yanıt verin.
E, ama bakın şimdi bana bu arkadaş burada bir yayın yaptı değil mi?
Hı hı.
Bırakacaksınız, ben bu yayının cevabını vereceğim.
Vereceksiniz.
Cevabı verirsin, ondan cevap verirsin, ondan sonra soruları.
Farklı şeylerden bahsediyorum.
Niye aynı şeyden bahsediyor?
Hayır efendim, farklı şeylerden bahsediyorum.
Nedir farklı?
Ben size şu soruyu soruyorum. Diyorum ki bir tarafta bu işin hukuksal yönleri yürürken diğer tarafta bu işler yapılamaz. Bir kere bunu soruyorum.
Yapılamaz.
Yapılamaz. O, o zaman hiçbir iş yapılamıyor.
Kalkarsın bana dersin ki, Sayın Başkan, şu, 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 şu konuyu sizinle ben burada tartışmak istiyorum. Müsaade.
Efendim aynı söylediğim şeyi tartışıyoruz sizinle.
Hayır. Siz bizimle bu akşam burada ve anonsunuzda bunu söylediniz.
Evet.
bin dokuz yüz doksan dördün faaliyetlerini bizden dinleyeceksiniz.
Bu faaliyet değil mi?
Müsaade. Bunun için bizi buraya çağırdı. Eğer bu tür konular, yani böyle şaibeli konular varsa bu konuları bize başlık olarak bildirirsin. Biz de bu konularla ilgili hazırlık bir öyle Erdoğan, haftaya böyle bir seansa var mısınız?
Haftaya göre bir seans Erdoğan, ben burada sorularımı soracağım. Siz başka televizyon istasyonlarında istediğiniz gibi yanıtlarsınız Sayın Başkanlar.
Bakın, siz şimdi Ümit Bey istediğiniz soruyu sorun, hiç önemli değil.
Evet.
Biz bu sorulara alışığız.
O zaman öyle göstermiyorsunuz.
Yalnız ben burada, burada sadece, hayır, sizinle benim artık meselem yok zaten. Benim buradaki sorunum sadece Yıldırım Bey'ledir. Yıldırım Bey'le eğer kendileri de makul karşılarlarsa, kendilerinin de uygun göreceği veya isterlerse benim temin edebileceğim bir başka televizyon kanalında İstanbul Belediyesi ile ilgili sorunları, sorunları biz sizinle, ben sizinle görüşürüm.
Sayın Gökçek'in milyarlarca lira aktardığı başka televizyon kanalları var. Orada yaparsınız herhalde. Değil mi?
Bakın bu ifade banktır ve bunun hakkında da siz gerekli davayı zannediyorum açacaksınız.
Evet. Evet. Ee, büyük bugün, şimdi
Şimdi bugün evini çalışan beyefendi de sizin gibi söylüyor, mahkemede hesabını verecek. Siz de verirsiniz, evet.
hesaplaşırız efendim. Mahkemede de hesaplaşırız.
Şimdi onları konuşuruz, onları konuşuruz ayrıca bu ülkede kimin ne olduğunu herkes çok iyi biliyor.
Bizim, bizim yüzümüz evet. Evet. Çok iyi biliyordur eminim.
Ona hiç yorumlara gerek yok.
Eminim, eminim, eminim efendim.
Yorumlara gerek yok. Yalnız şu televizyon ekranında bir şey öğrenin. O da şudur.
Efendim siz herhalde bugüne kadar hep monolog yapmaya alıştınız.
Müsaade edin.
Size böyle çanak sorular sorulacak, siz de yanıt vereceksiniz.
Müsaade edin.
Öyle mi efendim?
Hayır efendim.
Ben
O zaman sorduğum sorulara yanıt verirsiniz efendim.
Böyle kalkıp bir televizyon programcısı, sizin bütün arkadaşlarınızın söylediği bana aynen şudur.
Evet.
Biz hayatımızda böyle bir televizyon programcısıyla karşılaşmadık.
Gazetelerde okuduk efendim.
Gazetelerde okuduk ve gazetelerde sizin ne kadar güç duruma düştüğünüzü hem de büyük gazetelerde yazılması suretiyle gördük ve ne hale düştüğünüzü de gördük.
Okuduk efendim. Okuduk efendim. Gördük efendim, gördük efendim. Gördük, gördük efendim.
Öyle zannediyorum.
Ben bir ifade daha kullanayım.
Evet.
Ben bir ifade daha kullanayım. Bu ekranda ömrünüz uzun olsun diyeyim ben size.
İnşallah sizin belediye başkanlığı daha sonrasında inşallah.
Oldu mu? Uzun olsun diyeyim.
Ama bunu kimse
Ben zaten ben halkımla geldim. Halkımla geldim. Halkım getirir, halkım getirir ve halkım indirir.
Efendim halkıyla gelenler halkıyla da giderler efendim.
Evet.
Bunu kararını sen veremezsin.
Tabii, tabii, tabii. Tabii biz burada hancıyız efendim.
Beyefendi, beyefendi, bana dört yüz bin kişi oy verdi.
Biz burada hancıyız, sizler yolcusunuz Sayın Başkanım. Evet.
Siz burada maaştan çalışan, paranız kadar konuşan birisiniz. Halk adına konuşamazsınız.
Efendim siz, siz çok alışmışsınız.
Arada bunun farkı var. Siz şahıs adına konuşursunuz.
Siz çok alışmışsınız efendim.
Siz maaşınızla çalışıyorsunuz, paranız kadar konuşuyorsunuz.
Siz, siz monolog yapmaya çok alışmışsınız.
Benim arkamda dört yüz bin kişi var.
Bunu da iyi bilmekte fayda var efendim.
Evet.
Size çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun, sağ olun efendim.
Sağ olun.
Ekrandan herkes gördü.
Başka bir ekranda inşallah görüşeceğiz. Sağ olun.
Eğer kabul ederseniz
Ben her şey her zaman, ben her zaman hazırım.
tamam.
Görüşeceğiz.
Her zaman hazırım. Bu kanalda, her kanalda.
Biz sorularımızı soracağız efendim. Sağ olun. İyi günler. İyi günler diliyorum Sayın Başkan. İyi günler. İyi günler efendim. İyi akşamlar diliyorum. Evet, e, sevgili izleyiciler, Sayın Başkanlar stüdyoyu terk ettiler. Biz onlar buradayken soracağımız soruları yine soracağız. Yine yanıtlarını isteyeceğiz ve kendi deyimleriyle onlar bu soruların yanıtlarını e, uygun gördükleri ekranlarda yanıtlayacaklar. Şimdi bir ufak ara veriyoruz efendim.